Şimdi hep beraber Blue Takis yiyeceğiz. Arkadaşlarımla beraber bunu deniyoruz ve hepsinin puanlarını alacağım. Evet ilk başta kendim de Zehra denesin buradan.
Zehra Zehra.
Evet Zehra al bir tane ye.
Hiç acı değil kesin hiç acı değil.
Hemen ye.
Biliyorum hiç acı değil.
Bakalım. Evet Zehra yiyor. Yedi. Zehra! Zehra! Zehra çıldırdı. Evet Zehra çıldırdı şu anda.
Sonra ben, sonra ben.
Zehra yanıyor.
Sıra Ali'de.
Sıra Ali'de.
Ali'de.
Ali, Ali, Ali geldi. Bakıyor tadına.
Ali ölecek.
Bakalım tadı nasıl? Evet. Ali yiyor, Ali yanmaya başladı.
Ali çıldırdı.
Ali de yanıyor. Her yiyen yanıyor. Şimdi sıra bende. Ben deniyorum.
No reaction.
Ali ne diyorsun? Evet ben de yiyorum gördüğünüz gibi böyle.
Hiç yanmıyorum arkadaşlar.
Ali hiç yanmıyorum dedi. Oha acıymış. Ben yiyorum çok acı değil ama acı.
Hiç acı değil.
Gerçekten.
Sıra bende.
Ellerim hep mavi mavi oldu. Evet şimdi Melih yiyor. Evet Melih yedi. Melih.
Hmm, no reaction.
Nasıl? Çok mu iyi?
Sıfır acı. Hiç acı değil.
Hiç acı değil mi?
Korkmayın korkmayın. Ya hepsi yalan yalan yalan.
Hepsi yalanmış. Evet bu videonun devamı gelecek. Herkese görüşürüz.